Bakın. Bugün sizlerle göz çevresi için hem bakım hem de makyajla kusursuz bakışlar elde ettiğim mini rutinimi paylaşacağım. Eyelift'ten Sculpt Göz Kremi. Bu krem sadece 4 haftada daha aydınlık, daha gergin ve daha şekillenmiş bir göz çevresi vaat ediyor. 4 bölgeye uyguluyorum. Göz kapağına, göz içine, kaz ayaklarına ve göz altına masaj yaparak yediriyorum. Yapısı o kadar ince ki arkadaşlar, anında ferahlık sağlıyor. Yapılan klinik çalışmalar sonucunda 2 haftada göz çevresinde daha aydınlık bir görünüm gözlemlenmiş. 4 hafta sonrasında ise etkileri çok daha net bir şekilde gözle görülmüş. Ama en iyi sonuçlar için 12 haftalık bir kullanım öneriliyor. İkinci adımda ise Double Wear Stay in Place kapatıcıyı uyguluyorum. Göz çevresini daha da aydınlatmak için kullanıyorum. 24 saat kalıcılığıyla makyajımı gün boyu sabit tutuyor. Ben göz kapaklarıma da uyguluyorum. Eğer benim gibi karma ya da yağlı cilt yapısına sahipseniz çok seversiniz. Çünkü ürün fazla sebumu emerek yine 24 saat boyunca yağ kontrolü sağlıyor. Ürünün yapısı o kadar hafif ki arkadaşlar. Aynı zamanda da kapatıcılığı çok çok başarılı. Bakar mısınız göz altlarıma, göz kapaklarıma? Little Black Liner. İki uçlu siyah bir eyeliner. Bu tarafı kalın, bu tarafı da ince. En sevdiğim özelliği 3 farklı görünüm elde edebiliyorsunuz. Kalın, ince, çok ince. Üstelik suya dayanıklı ve 12 saat boyunca dağılmadan kalıcılık sağlıyor. Ve göz makyajını daha da kusursuz yapan o son dokunuşa geldik. Sumptuous Extreme Mascara. Şöyle bir fırçası var. Kirpiklerimi daha uzun, daha dolgun ve belirgin yapıyor. En sevdiğim özelliği bakım yapan vitamin kompleksinin olması. Ayrıca iki tür kıl yapısına sahip. Kirpiklerin birbirine yapışıp toplanmasını önlemek için ayırıcı sert fiberlerden oluşuyor. İşte Estee Lauder'la sadece birkaç ürünle hem bakım hem makyaj bir arada kusursuz bakışlar elde etmek bu kadar kolay.